Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videodan daha merhabalar. Öncelikle herkesin geçmiş Ramazan bayramını kutluyorum. Hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Ee, hemen özetle bir şey yapalım. Biliyorsunuz en son Konya'dan Çanakkale'ye büyük almıştık. Ee, Kütahya'da ceza yedik, polis çevirdi filan, orada iftar şeyinden sonra kesmiştik. Sonra ben Çanakkale'ye gittim arkadaşlar. Çanakkale'de yükü indirdim. Oradan tekrar İstanbul'a dediğim gibi büyük bulduk. O yükü aldık. İstanbul'a geldik. Yükü bıraktık efendim. Ee, garajımıza geldik. Yattık. Bayramdı malum. Bayramda birkaç gün çalışmadık. Arabamız şu an şeyde arkadaşlar bakımını yaptırdı. O Salih abi şu Magnum'u da göndermiş. Bak şuna bir bakım yaptır falan diyordu. Bizim burada birkaç arkadaş var sağ olsun. Onlara bakıyorlar. Salih abinin böyle birkaç tane değişik arabası var. Benim arabayı göndereceğim diyordu. Buymuş demek ki araba. Ben bir tane Volvo F H üçü var. Güzel. X-Large kabin. Harika bir araba. Çok seviyorum o arabayı da. Neyse artık yapacak bir şey yok. Uzatmayalım arkadaşlar. Geldik. Dediğim gibi yattık, bayramımızı yaptık çoluğumuzdan çocuğumuzdan. Şimdi şirketimize yeni bir araba almaya gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir araba alacağız. Sürpriz olacak. Mercedes'te hemen biliyorsunuz yan tarafımızda Mercedes bayisi var. Orada ikinci elinde güzel hoş bir araba var. O arabayı alacağız efendim. Şirketimizin yeni arabası olacak inşallah. Ayrıca yine bizim arkamızdaki Dorse'nin daha önce de bahsetmiştim. Böyle ikinci el güzel temiz bir Dorse var. O arabayla da gideceğiz. O Dorse'yi alacağız. Bakacağız yani Dorse işimize geliyorsa onu alacağız arkadaşlar. Ondan sonra getirip şirkete bırakacağız. Onun içinde bir şoför ayarlayacağız. Sonra biz dört yüz ellimizden yollara revan olmaya devam edeceğiz efendim. Ne diyoruz? Sür baba, Allah'ın dediği olur. Şimdi dilerseniz öncelikle arabamızın içine bir binelim. Ee, arabamızı bir çalıştıralım. Böyle yavaş yavaş şunu sabitleyeyim abi. Çıkalım ki önce dorsemizi bir keselim. Dorseyle gitmeye gerek yok abi. Dorseyle gitmeye gerek yok. Şuradan geri geri çıkalım. Hatta şu dörtlerimizi de yakalım. Araba yola inecek çünkü. Ön tarafımızı kurtardık. Öyle arkamızı verelim. Arkada araba gözükmüyor. Evet. Bura ne alemde lan, duvara görmüyor da lan. Heh. İleriye doğru bir gelelim arkadaşlar. Arka tarafa yanaşıp dorsemizi garajımıza keselim abi. Artık dörtlüyü yakmamıza gerek yok. Şimdilik ikinci arabayı şirkete alacağız. Bir de şoför bulacağız. Salih abiye söyledim, bakıyor sağ olsun. Ya niye her şeyi Salih abiye söylüyorum? Çünkü adam yıllardır burada arkadaşlar. Hani Onun için adam piyasayı iyi biliyor. Biz de yavaş yavaş öğreneceğiz. Ona da güvenimiz tam, sağ olsun. Bizim zamanında yanında staj yaptığımız adam bu Salih abi. Onun için gidelim. Dur. Biraz çapraz gidiyor. Düz git babacığım, düz git. Heh. Hop. Bir saniye. Evet, şöyle yaparsak daha hoş olacak. Nizami duracak benim arabalarım, dorselerim böyle. Biraz şeyim. Bu arabaya da daha tam alışamadım ama. Heh. Evet, şöyle arabamızdan iniyoruz efendim. Ayakları indir. Heh. Tamamdır hacı abi. Azileri alalım. Tamam. Hadi gidelim arkadaşlar, şöyle bir şeye bakalım. Neler oluyor hayatta bir bakalım bakalım. Mercedes'in ikinci eline bir girelim sizden. Sürpriz bir araba ama güzel bir araba ya. Seveceğiniz kesin. Eminim yani. Yine işletme maliyetini düşündük tabii yani. Aç dayı aç. Allah Allah. Ey yavrum ey, şu içerideki Actros'u da görüyorsunuz mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni arabamız bu. Adam gayet şekil yapmış bizim için, böyle içeriye çekmişler arabayı. Biz dedik geliyoruz kardeşim. Arabayı şöyle bir bakalım. Altına altına filan baktık. Araba gayet güzel. Bizden önceki sahibisi da bayağı bir şey yapmış yani. Arabaya böyle alt sisler, lollipoplar filan böyle bu tarafa. Önden şekilli birkaç tane led var. Çok abartılmamış. Şu üstteki lambalar çok güzel olur. Şefim bir yakalım mı şunu lan? Bakayım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Vallahi benim içim gitti böyle, dedim acaba bizim Actros'u bıraksak da bunu mu alsak filan diye bir şey yapmadım değil. Ee, yazıları ben yazdırttım. TransATARLI artık şirketimizin ismi bu, biliyorsunuz. Atarlı Trans değil de TransATARLI. Neyse, bunu alacağız. De dediğim gibi dorse var. Şimdi bu arabayı alıp kullanacağız arkadaşlar. Ee, bununla şeye gideceğiz. Şu şeylere falan baksanıza, alkoalar var. Bir de ee, şurada böyle somun şeyleri falan çok güzel lan. Vallahi billahi ya. Fiyatta da anlaştık işte, bakalım. Allah şirketimize hayırlı uğurlu etsin diyoruz efendim. Türk Yıldızı Aksor şirketimize hayırlı olsun. Şimdi bu arabayı alacak. Ee, buradan nereye gidiyoruz arkadaşlar? Dorsemizi almaya gidiyoruz. Hemen oraya geçelim. Biz işlemleri halledelim. Dışarıda görüşelim arkadaşlar.
Evet, araba bu. Sizce de güzel değil mi arkadaşlar ya? Vallahi adam çok güzel yaptırmış. Ben hiçbir şey yaptırmadım. Sadece bir navigasyon koydurdum arabaya. Navigasyon yoktu. Bir de o ön taraftaki şeyleri koydurdum. Tabelaları. Arabamızın kilometresi de az. altı yüz elli bin civarında. Bakalım. Gidelim bir dorsemizi alalım. Ondan sonra ya Allah bismillah diyelim yani. Hadi bakalım. Camımızı azıcık aralayalım. Bu arada arabada rötardar ve şey var arkadaşlar. Klimamız var. Hadi ya Allah bismillah. Bunun sesine hastayım ben ya. Vallahi çok güzel ya. Çok hoş, çok hoş. Evet arkadaşlar. Dorsemize yaklaştık. Buradan tekrar dedim kayda gireyim. Şimdi ileride bir böyle ufak bir tamirathane var. Oradaymış dorse. Oradaydı daha doğrusu. Anlaştık. Şimdi gidiyoruz abi. Bakacağız. Dorsemizi alacağız, takacağız. Yani kullanılmış iki bin beş bir dorse. Hani şey yok, sıkıntı yok. Dediğim gibi. Abi bu nasıl bir trafik ya? Biz nereden buraya dönüp geleceğiz? Şu navigasyonuma bir bakayım telefondan bir saniye arkadaşlar. İşaretleyek de. Ben de şu ekrandaki navigasyon nasıl çalışıyor onu da bir görek ya. Yavaşla oğlum, her tarafta polis var lan. Daha arabayı alır almaz da şey yapmayalım yani. Şöyle ilk dedim ben bir kullanayım arabayı. Sonra dedim bakarık yani hali vaktine. Şoföre ondan sonra teslim edelim abi. otuz ne lan? otuz ne arkadaş ya? otuz kilometre hız mı olur ya? otuz ne anasını satayım ya. Allah Allah. Araba azıcık hızlanıyor. O da işin gelişine kilitleyecekler bize la. Ha, elli oldu en azından. elli bir tık iyi kardeşim ya. otuz ne ya? Buradan şu tarafa dalacak. Abi çok karışık İstanbul. Vallahi acayip karışık ya. Vites atışlarına da hasta oldum bu arada. Çık çık yatıyor. Bir de arabaya otobüs ventili koymuşlar arkadaşlar. Acayip yaylanıyor lan. Biraz sonra şeye girerken gösteririm size. Oranın adı nedir? Tamirhanenin oraya girerken. Abi hakikaten acayip yaylanıyor araba ya. Geldik, az kaldı zaten.
Şoför çok şanslı. Çok kıyak bir arabayla çalışacak vallahi. Benim bile bir taraflarım gevşedi yani arabaya. Ama biz kırk beşimizle devam arkadaşlar. Bu arada var ya üç bin kilometreden fazla tur yaptık ha. Sıfır araba aldık anasını satayım. Bismillah dedik, üç bin kilometre yol yapmışız ya. İstanbul, Fethiye. Hop. Baba arkamıza bakalım derken az daha kaza yapıyorduk la. İşte İstanbul Fethiye'ye, Fethiye'den Konya'ya, Konya'dan aa burada arkadaşlar dorsemiz. Gidelim. Zaten daha önceden bakıp yaptıydık. Aynı bizim mevcut dorsemizin eşi diyebiliriz ya. Brandalarımız falan eski, hani arabanın şey dorsenin brandaları. Onları bilerek değiştirmedim. Şunu görüyor musunuz? Şuna bir bak, şuna bir bak. Ey yavrum eyla, ne biçim yaylanıyor araba ya. Alkolar malkolar abi, böyle bir aksor bulmak da vallahi herkesin şansı olmaz herhalde ya. Bağlayalım abi arabamızı. Şirketimize hayırlı uğurlu olsun. Kaldır baba. Heh. Evet arkadaşlar, Dorse'yi bırakan araba muhtemelen midilli bir arabaydı. altmış yanak çok altta bırakmış Deus. Lan dakana kadar canımız çıktı. Oradan birileri yardım etti sağ olsun. Başka bir arabayla falan. Tesadüf şu man geldi. Bu da midilliymiş, altına girdi. Kaldırdı maldırdı falan. Biraz uğraştık. Ben oraları kaydetmedim. Kusuruma bakmayın. Ama şey yaptık çok şükür. Şimdi abi arabamızın içine geçiyoruz. Buradan yavaş yavaş ne yapıyoruz? Aracımıza doğru gidiyoruz efendim. Araca gidelim. Biz kendi arabamızı alalım. Tamam mı? Ondan sonra bu arabayı şoföre teslim edelim. Verelim şoföre, kullansın baba. Çıksın yavaş yavaş işine. Biz bunu çıkartmazsak bunlar durmaz. Abi ne biçim yaylanıyorsun sen la. Acayip yaylanıyor araba ya. Ventili mentili var ya bu. Abim süspansiyonlarını biraz sertleştirmek lazım bu arabanın.
Çok acayip yaylanıyor şerefsizim ha. Ne diyoruz efendim, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. TransATARLI'ya yeni arabası hayırlı olsun. Bu arada dediğim gibi arabada klima var. A C off düğmesini görüyorsunuz şurada. Böyle bunların hepsinin bakımını yaptırdık arkadaşlar. Röterder var. Gayet de. Ay iyi ki yol verdin ha. Ambulansın aciliyeti olsaydı bizden siren çalmak suretiyle şeyi isterdi abi. Ama çok uğraştırdı ya. Geri zekalı herif kim bıraktıysa o öyle şey mi bırakır? Araba bir türlü altına yanaşmadı ya. Dorsenin altına. Şoföre de diyeceğim onun bırakırken arka korikleri falan böyle kaldır yukarıya doğru. İyicane de. Takıp bırakırken sıkıntı olmasın yani. Dorse de şey midilli. elli beş yanak. Da lastikleri iyiydi, onun için büyütmedim yani. Muhtemelen ilerleyen dönemlerde ben onu bir elden geçirtirim efendim. Şöyle açak da abi. Sınırımız kaçmış neymiş, arada durduk yere ceza yemeği anasını satayım. Güzel ama araba benim çok hoşuma gitti. Çok temiz, çok özenli kullanılmış, düzenli kullanılmış. Her kim kullanmışsa çok teşekkür ediyoruz efendim. Kardeş zaten İstanbul içi sürecek. Gidelim garajımıza. Aktros'umuzu alalım, bunu garaja park edelim. Bir de şoför bak bulalım arkadaşlar. Ondan sonra bu araba yavaş yavaş çıksın yoluna. Ekmeğini kazanmaya başlasın abi. İstanbul trafiği bildiğiniz gibi. Yani böyle bugün daha yer şey ya. Daha herkes bayramdan dönmemiş. Bugün Perşembe arkadaşlar. Hemen bayramın akabi. Ben de bilinçli olarak bayramda şey yapmadım yani. Dedim bayramımızı yaşayak kardeşim yani. Bizim de hakkımız. Bunu ortalama yakıt tüketimini açalım. Çok yaktırtmayalım arabaya, bakalım nasıl olacak. on beş altı kilometremiz var. Bu videoda böyle olsun ya, değil mi? Yani araba alma satma nasıl yaptık, dorsemiz filan vesaire. Bu şekilde olsun. Biraz kısa bir video olabilir. Bu böyle bir vlog tadında olsun. Şirkete yeni araba. Bu heyecanı sizinle paylaşalım. İlk arabamızı da yine biz kendimiz kullanalım istedim. İleride polis emmiler falan vardır abi. Yavaş gidelim onun için. Peşine kitingen yapıyorlar direkt yani. Hiç afları olmuyor anasını satayım. Ama bu arabanın lastiklerini, bu dorsenin lastiklerini büyütmek lazım yani. Bu şoför de her seferinde sıkıntı yaşar.
Dorseyle. Adam asbel kadar çıkartmak istese anasını satayım dorseyi çıkartamaz yani. Şuradan geri sağa doğru bağlanacak hacı abi. Fazla basma arabaya. Yavaş yavaş gidelim bakalım ya. Dönüp araçımıza gidecek. Dayı öbür şeritten geliyor, sıkıntı yok. Zaten şuradan biz. Şoföre de söyleriz kendine göre şu kabin süspansiyon sertliğini ayarlar abi. Şu an çok yumuşak, bir de araba boş olduğu için acayip sallıyor. Bakalım. Evet, TransATARLI garajına vardık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçeriye çekelim arabamızı, yeni arabaya. Sıkıntı olmasın. Ee, ne duralım abi. Ha, bu arada şeyi de göstereyim arkadaşlar size şöyle değiştirerekten. Bakın altı yüz elli iki bin üç yüz doksan sekiz kilometrede araba iki bin on dört model rötarlı, böyle şekil güzel bir araba yani. Farlarımızı da söndürelim. Şöyle şeyler filan, alt sisler misler filan yakıyor abi. Alkolar malkolar. Araba güzel. Ama biraz ağıra mal oldu. Yani bize bu haliyle takımı bir buçuk milyona filan geldi neredeyse. Ama bu araba için değer abi. Araba full servis bakımlıymış. Dayandık servisten o kayıtlarını filan da çıkarttırdık. Öyle yani. Ne diyelim? Bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Bayağı da şey olmuş. Ben bu kayıtları inşallah düzenleyebilirim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hep dediğimiz gibi ne diyoruz abi? Sür baba, Allah'ın dediği olur. Evinizde kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yeni vlog videolarımız yakında geliyor efendim. Bizi takipte kalın. İnşallah haftada en az iki videoyla bu roleplay serimize devam edecek. Allah'a emanetsiniz gençler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.